Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin kalburüstü ekiplerinden Nice ile ligin orta halli ekiplerinden Lorient karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Nice, deplasman ekibi Lorient'i ağırlıyor. Ev sahibi Nice lige iyi başlayamamıştı ama son haftalarda çok iyi görünüyor ve uzun süredir mağlubiyet almıyor. Deplasman ekibi Lorient ise lige iyi başlamış olsa da devamını getirmekte zorlanıyor ve alt sıralara doğru iniyor. Bu mücadelede ben ev sahibinin zorlansa da galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Vams, tahmin M S bir oran bir nokta kırk yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.